Merhaba arkadaşlar. Geçen derste Ukraynaca de halini öğrenmeye başladık ve içinde olan şeklini yani VU öğrendik. Şimdi ise üstünde olan na şeklini öğreneceğiz. Evet, geçen defa dediğimiz gibi de halinin tekil eki çok kolay, i. Tabii ki istisnalar da var. Biz burada genel konuşacağız. Ama mutlaka ilgeç kullanılır. V ve U içinde için, na üstünde için. Evet, bugün biz üstünde öğreneceğiz. Yine 5 kelime alacağız. Neyin üstünde? Örneğin raf, konser, cadde, masa, balkon. Bu sözlerle yani rafta, konserde, caddede, masada, balkonda mutlaka üstünde yani na ilgeci kullanılıyor. Bunlar Ukraynaca. Bunları Ukraynaca öğrenelim ya da söyleyelim. Raf, полиця, полиця, konser, концерт, cadde, вулиця, masa, стіл, balkon, balkon. Aynı. Bakalım bunlar işte rafta örneğin nasıl olacak? Rafta Ukraynaca. На полиці. Burada yine ne görüyoruz? Ya görüyoruz. Ya. Ama ya A sesi olarak sesleniyor. Neden? Çünkü ts bizde yumuşalıyor burada. Полиця. Yumuşak ts oluyor. Полиця. На полиці. Rafta. Konser. Konserde. На концерті. Cadde, вулиця. Caddede. На вулиці. Masa, стіл. İşte bu biraz daha zor. Neden zor? Çünkü burada ünlü değişimi yer alıyor. На столі. İşte bazı kelimelerde arkadaşlar, bazı kelimelerde Ukraynaca böyle bir değişim oluyor. Yani son ünlü i oluyor, kapalı ünlü bile. Стіл. Ama bir ek eklendiğinde i o'ya çevriliyor. Böyle durumlar bazen tekrarlanacak. Ukraynaca'da bazen görüyoruz böyle şeyleri. На столі. Balkon, balkonda olacak. На балконі. Birkaç örneklere bakacağız şimdi. Kedi nerede? Де кіт? Örneğin kit işte böyle bir şeydi. Kit. Biz ona bir ek eklendiğinde olacak kot ve başka bir ve ek. Koti örneğin, на коті. Kedinin üstünde. Ama şu an o bizim için önemli değil. Sadece soracağız ki kedi nerede? Evet, kedi nerede? Де кіт? Він на балконі? Balkonda mıdır acaba kedi? А що він там робить? Peki orada ne yapıyor?
Сидить на столі. Masada oturuyor ya da masa üstünde oturuyor. Evet, kedi. Kedi balkonda ne yapıyor? Masa üzerinde oturuyor. İkinci cümleyi aslında soru işaretiyle değil de noktayla da söyleyebiliriz. Böyle: Де кіт? Він на балконі. А що він там робить? Сидить на столі. Çok basit bir diyalog. Bir daha diyalog. Де книга? Книга yani kitap. Kitap nerede? Rafta diye söyleyeceğiz şimdi. Де книга? Вона на полиці. А ти де? O raftadır. O yani kitap. Kitap işte kadın cinsinde dişi olduğu için biz вона diyoruz burada. Peki sen neredesin soruyoruz. А ти де? Я на вулиці. Ben caddedeyim, dışarıdayım yani. На дворі hatırlıyorsanız başka derslerde на дворі vardı. Двір, двір avlu anlamına geliyor. Двір işte stil gibi i ünlüyü içeren bir söz ama ona bir ek eklendiğinde i o'ya dönüyor. На дворі. Yani avluda, yani dışarıda. Dışarıda için kullanılan normal bir sözcüğümüz. Evet, bunu örneğin bir telefonla görüşen birisi soruyor ki kitap nerede? Rafta. Peki sen neredesin? Ben de dışarıda, sokaktayım, caddedeyim. Yine okuyalım bu diyalogları. Де кіт? Він на балконі. А що він там робить? Сидить на столі. Де книга? Вона на полиці. А ти де? Я на вулиці. Teşekkür ederim, дякую arkadaşlar. Ve bir sonraki dersimizde inşallah biz nihayet çoğulu öğreneceğiz. Yani de halinin çoğulunu nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Ve önceden diyorum ki zor değil. Aslında bir basit bir konudur. Biz bunu yapacağız. Görüşmek üzere.